Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar, aklımızdaki kişi, yani aklınızdaki o kalbinizdeki kişi sizlere karşı düşüncelerini, bilinçaltını, zihninden ve kalbinden geçen en derin bilinçaltında neler varsa size karşı söylemek istediği ve söyleyecekleri, eyleme geçirecekleri konular neyse bize burada net bir şekilde kendisini gösterecek. En derin bilinçaltı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Uyumlanmanız için mutlaka abone ol butonuna tıklamanız gerekiyor. Ve gözlerinizi kapatıp aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylemeniz gerekiyor ki daha net enerjilerde e, bu açılıma uyumlanabilirsiniz arkadaşlarım. Gözlerimizi kapattık. Aklımızdaki kişinin ismini üç kere söyledik. Hadi bakalım şimdi aklımızdaki kişiyi konuşturmanın vakti geldi. Bize yeni yılla beraberinde aklımızdaki kişi bizimle konuş. iki bin yirmi üç yılları içerisinde bize karşı nasıl bir ilişki içerisinde, nasıl bir eylemde, nasıl bir bakış açı içerisinde, bu ilişkide nasıl bir döngü içerisinde olacaksak bizi aydınlat diyoruz. Hadi arkadaşlar açalım ve bakalım. Canlarım bakın burada ne diyor biliyor musunuz? Her alanda sana karşı güzellikle geleceğim. Özellikle arkadaşlar dikkat. Ee, bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi bulunduğunuz iş alanlarında ise e, diyor ki ben diyor sana diyor öyle bir sevgiyle bakıyorum ki, öyle bir sevgi enerjisiyle görüyorum ki, öyle güzel geliyorsun ki gözüme ve sana e, çalıştığın alanları, yani aynı ortamda çalışmıyorsanız bile çalıştığınız iş yerine kadar öğrenmesi ya da e, orayı bilmesi, orada sizi gözetlemesi gibi gibi durumlar söz konusuyla karşı karşıya kalacak mısınız? Aklınızdaki kişi evet diyor benim bazı sorunlarım var, bir takım engellerim var ama diyor ben diyor bunları engel olarak görmüyorum. Evet herkesin hayatında bir takım engeller vardır. Bunları biraz çok abartmış olabilirim. Ama emin olabilirsin ki senin için her zaman güzel şeyler düşündüm. En baştan başlamak istiyorum. Evet kırıldık, üzüldük, ayrıldık. E, gitmeli gelmeli vurgularım oldu. E, adalet enerjisi, ikimizin enerjisi, sevgisi. E, sen de bana benden adım atmamı bekliyorsun. Ben de senden bir adım bekledim. Ama benim kendi ailesel bir takım problemlerim vardı. Parasal konular, bir takım işlerim, çok yoğunluk enerjilerim. Artık uyum içerisinde olma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Ve sana her zaman yeniliklerle gelmek ve düşüncelerimi, hayallerimizi artık faaliyete geçirmek için adımlar atmak istiyorum. Bu ilişkiyi artık daha ciddi bir boyuta, aynı enerjinin, aynı çatının altına kalmak için bir takım çabalama enerjisinde bulunacağımız sözünü vermek istiyorum diyen bir enerjiyle geldi bana burada. Şimdi arkadaşlar daha detaylı versin.
Hemen şuradan aydınlatsın bizi ilk önce. Daha detayını göstersin. Evet, sizi gerçekten çok güzel, çok özel, e, her anlamda güzel anılarınızı bir şekilde gözünde canlandıran bir aklınızdaki kişi var. Daha da aydınlat bizi. Hangi boyutta? Evet, ben senden belki ayrılık yaşadık. Belki seni üzdüm, yıkıldık. Yani ben hatalar yaptım, fındıklar kırdım. E, ama ben e, hiçbir zaman senin üzülmeni istemezdim. Ya da böyle bir hataya nasıl düştüm bilmiyorum. Ama gerçekten o kadar çok pişmanım ki bu pişmanlığımı elbet göreceksin. Sana bir öyle bir adım atacağım ki şu an hep aklımdasın, fikrimdesin, düşüncelerimdesin. Arkadaşlar, N U R O harfi olan arkadaşlarım özellikle bakın çok yakın bir zaman içerisinde aklınızdaki kişiden çok yakında, yani bu yirmi, e, ne diyebilirim? altı saat içerisinde gelen bir mesaj olabilir. altı dakika, on altı dakika hiç fark etmiyor. Ama ki kesinlikle o kadar pişmanlıkla gelecek ki size. Yani bu yılın sonuna doğru gelme enerjisi ve e, yeni yıla e, hiç böyle hatalarını telafi etmekle birlikte gelmek isteyişinin farkında. Yıkımdan sonra sizin kıymetinizi daha çok anlamış, daha çok fark etmiş, fark etmiş yani sizin o e, güzelliğinizi, o sizin çekilici, çekici enerjilerinizi bir şekilde bu olaydan çıkmak istediğini söylüyor. Yani evet pişmanım, ben artık düzenli bir ilişki içerisinde olmak istiyorum diyen bir döngü olacak. Daha da aydınlatsın bize. Evet, sadece aramızdaki tek problem güven problemi ve ben bu yıkım enerjisinde ben bu güven problemini çözmek istiyorum. Evet, aydınlatacağım seni. Hatalar yaptım, yediğim fındık, fındıklar oldu, yediğim hata, hatalı yollar oldu, gittiğim yollar oldu. Ve ben buradan o kadar pişmanım ki e, yıkıl, seni kaybettikten sonraki güzelliğini, yaşanmışlıklarımızı, güzel anılarımızı hep gözümün önünden bir film şeridi gibi geçtiğini söyleyebilirim. Evet, güvensizliklerimiz oldu ama artık bazı durumlarımız, duygularımız havada asılı kalmasın. Artık bunları gel birlikte olalım. Güvenimizi aşalım, problemlerimizi kapatalım. Her şey daha düzgün bir boyuta geçsin diyelim. Yeni bir başlangıçlıkla yeni yıla güzel birliktelikle girelim diyen bir aklınızdaki kişi. Evet, ben diyor aile bağlarımla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Ve bundan kaynaklı da sıkıntılarımız bu yönde oluyor. Yani ben sana bu vakte kadar adım atamadım. Neyden kaynaklı? Aileden kaynaklı. Kendisine ait bir ailesi olabilir, problemli bir ailesi olabilir, kendi hanesi olabilir gibi gibi. Daha çok aydınlatsın. Bir şeylerin etkisi altındayım. Aslında amacım, düşüncem, fikrim sana gelmek ama bunu yapamıyorum. Daha da çok aydınlat bize.
O esnada da kahveden bir yudum alalım değil mi arkadaşlar? Evet. Aslında ne ailemi kaybetmek istiyorum, ne kendi ailemi kaybetmek istiyorum, ne seni kaybetmek istiyorum, ne parayı kaybetmek istiyorum, ne değer kaybetmek istiyorum gibi gibi. Bir takım engeller var dedik ya, bu kayıp enerjileri nedir dediğimizde benlik enerjisi, çok böyle bencillik. Evet, bu vakte kadar ben çok bencillik yaptım. Aslında ben bunu yapmamam gerekiyordu. Sana çok büyük bir haksızlık yaptım. Ee, niye yaptım, niçin yaptım gerçekten? Belki zor durumda kaldığım için, belki de seni zor durumda bıraktım. Bunu yapmamam gerekiyordu. Ama şu anda çok iyi anlıyorum ki ben aslında olayın asıl kaynağına bağlandığımda, ben o dağın içinde o kadar böyle e, sıkıntılar yaşamışım ki aslında, aslında ben çok bencilmişim, ben bunun farkına vardım diyen bir oturtma enerjisi var. Yani zihnini oturtturuyor, kendisini yaptıklarını masanın üstüne yatırmış. Ben bunu yapmasaydım böyle olurdu. Keşke şöyle yapmasaydım. Ben ne kadar üzülmüşüm, ne kadar incitmişim onu de deme vurgularında. Böyle diyor yani kendisi. Bencilmiş. Evet, ben bencillik yaptım. Haklısın. Seni kaybettikten sonra ben kendimi yargıladım, sorguladım, bunu neden buna yaşattım gibi bir takım böyle kavramlar içerisinde olmuş arkadaşlar. Evet diyor, benim çocuk engelim var, işte e, engellerim var, problemlerim var, para problemlerim var. Bunları aşmak istiyorum artık. Yani bu engellerimi tamamen kaldırmak istiyorum. Blokajları bitirmek istiyorum diyor. Ve zihninde, aklında, düşüncelerinde, mantık çalıştırma enerjisinde nasıl dediğimde, yani insan şöyle olur. Ben şimdi ne yapacağım? Ben bu e, ben bu olayı nasıl çözümleyebilirim? Kafasında öyle kurmalar var ki, öyle kur, kuruyor ki kendisini. E, bir de üretiyor arkadaşlar. Yani nasıl biliyor musunuz? E, ben sonsuzluk istiyordum. Bazı konularda da sizi suçlamış. Yani ne boyutta? Hani ben o iletişime geçtim. Evet o geçti ama benim istediğim bir iletişim olmadı. Sen beni aydınlatmadın. Yahut sen bana hata yaptın. Bu hatayı ben kabul edemiyorum. Hani senin geçmişin var, bunu kabullendiremiyorum, kabul edemiyorum. Yani mantık çalıştırmaya çalışıyor. E, mantı, mantık enerjilerinde yürümeye çalışan bir karakter aklınızdaki kişi. Daha çok aydınlatsın biz dediğimizde. Ama diyor ki işin içinden çıkamıyorum. Yani ben bu olayı çözemiyorum. Sanki öyle çok merak ettiği bir konu var ki. Yani sizin geçmişinizi çok merak ediyordur. Sizden onun bir şey sakladığınızı merak ediyor. Şu an ne yaptığınızı e, hep düşüncesinde kiminle beraberdin, kiminle oldun, işte geçmişte şöyle oldu mu, böyle oldu mu? Hani o güvensizlikten dolayı kafasında kurduğu bir takım olayları e, şey yapamıyor, hesaplayamıyor, kurgulayamıyor, kafasında büyütüyor. Aslında çok büyütülecek bir konu değil ama e, Merakını gider, gideremiyor da aynı bir şekilde ve sizden açıklama bekliyor. Bu açıklama onun enerjisini aydınlatmıyormuş. Aydınlatamamış arkadaşlar, öyle söylüyor. Peki o kadar çok e, elimden her şeyi, sana elimden gelen tüm desteği vermeye çalıştım. Evet haklısın, sen de bana çok büyük destekler verdin. Sen de bana elinden gelen enerjiyi verdin. Ama e, neden böyle oldu? Neden biz arkamızı birbirimize döndük? Aniden bu değişim neden? Hani bendeki değişim neden? Ben bencildim, okey, anlıyorum. E peki sen neden arkanı döndün? Neden benim için bir mücadele etmedin? Diyorsunuz aynı şekilde. Tamam, bencildin ama hiç de mücadelen yoktu. Hani sevdiğini belli etmedin, gelişini belli etmedin. Sana adım attım, arkanı döndün. Hani hep böyle kavramlarınız var. E, bu mu senin değer kavramın ya da sevgin, merakın yahut? Hiç merak etmedim ya. O kadar çok sorularınız var ki aslında. Peki, e, evet, kıskançlık. Size o kadar çok merak ediyor ki siz ona arkanızda hani belki çok zamanında gelmesini beklediniz. Pişmanlığını yaşamasını beklediniz. Tamamen arkanızı döndünüz. Umudunuzu kestiğiniz vurgularda içi içine kıskanan. Yani seni o kadar çok kıskanıyorum ki bunu belli etmiyorum. Dönemsel sana arkamı döndüğüm vurgularda da romantik insanım aslında. Ben aslında çok romantik, çok böyle duygularını deşifre edebilecek bir yapıya sahip bir insan değilken bunu sana göstereceğim. Romantik, hoş bir alanda ikinizin yalnız kalabileceği bir alan içerisine gireceksiniz. Belki bir kutlama yaşayacaksınız. Belki bir barışma enerjisi, belki bir teklif, belki hani gel birlikte bir yemek yiyelim. Hani var mı vaktin, bugün bir planın var mı ya da gel çıkalım. Hani yeni bir yıla, yeni bir başlangıçlar ve bu alanda güzel bir romantik bir alan içerisinde bulunacağınızı görüyorum. Bazı arkadaşlarımızın adım atmışlar. Neye adım attınız? Hani beklemişsiniz gelişini, mesajını, adım atmasını bekliyorsunuz. Evet diyor ki geleceğim, mesaj atacağım sana. Ee, ve affet beni diyeceğim. Bak, bir mesajla beni affet. Ben hani yanlış yaptım, bencillik yaptım, affet. Evet merak ediyorum, kıskanıyorum. Şu an seni çok merak ediyorum diyor kendisi. Evet, bazı arkadaşlarımızın alanında şu anda birlikteliğinizde bir tatile çıkabilirsiniz. Yahut bir yere gidebilirsiniz. Kalabalık bir alanda belki bir tatil enerjiniz olacak. Ama kesilen enerjiler var. Yani nedir? Ya, güzel, harika bir zaman geçiriyoruz. Ama böyle oradan dönüşte suratından, bakışından, alanından algılıyorum ki bir sıkıntı olacak. Bak, kurgulamayın kendinizi. Neyi çekersiniz onu yaşarsınız. Enerjiniz var ama bir de tanıyorsunuz karşıdaki tarafı. Ne boyutta? İş, Ee, şimdi aklınızdaki kişi çok böyle e, şey, oğlak enerjilerinde. Yani çalışkanlık, işte zafer, üst, üst konumlarda olmak, hani benim her şeyim en ön planda olması, en yenisi, en sıfırı, en temizi olması, işimin de aynı şekilde olması, çok titiz bir karakter. Yani çok kurgucu, çok böyle detaycı bir aklınızdaki kişi var ve aynı zamanda çok inatçıymış ve evet gidiyorsunuz ama diyorsunuz ki ya, ya neden bu kadar bu hırs, niye diyorsunuz? Yani bu hırs neden? Bak bu buraya gelmişiz, burada iş konuşma, takıntılı olma, bir şey parlıyorsun. Yapma bunu. Bak buraya yansıtıyorsun, farkında değilsin, yansıtıyorsun, işi masaya yansıtıyorsun, işi ilişkimize yansıtıyorsun. Bunu yapma diyorsunuz. Evet aslında biliyor, farkında. Evet ben asla bunu yapmamam lazım ama elimde değil, yapıyorum. Bunu sana yansıtıyorum diyor canlarım. Uyum içerisinde. Evet, asıl işte burası. Öyle canınız yanmış ki, öyle canı yanmış ki aklınızdaki kişi. Evet belki sizin de canınız yandı ama inanır mısınız gözyaşı akıttığını söyleyebilirim sizin için. Ve sizi istemiş. Dualarını size almış, biliyor musunuz? Hadi canım demeyin, gerçekten. Dualarınızda siz varsınız. Evet, bu aralar o kadar fazla diyor, geliyor ki diyor aklıma, rüyalarıma, enerjime, sinerjime, her yerime, <laughs> olumlamalarıma. Ya bir yerde yürürken ismi karşıma çıkar mı? Evrenden gelen bile mesaj var buna yönelik, yani size yönelik. Ama diyor ki bana e, o yalanı söylemeyecektin. Ne yalan söylediniz? Bana onu yapmayacaktın. İşte bak orada gitseydin, hani doğru dürüst olsaydın ya da o yalanı söylemeseydin her şey daha farklı olabilirdi. Hani öyle bir şey var ki e, aslında bir nevi siz de aynı şekilde onu düşünüp adalet, yani eşitlik vurgularda evet diyor, ben de seni imgeliyorum. Bu aralar o kadar çok aklımdasın ki siz de aynı şekildesiniz. Ama diyorsunuz ki siz de aynı. Bana onu söylem yapmayacaktın. Bana o kelimeyi söylemeyecektin. Bana oradan git demeyecektin ya da bana o hakareti etmeyecektin. Bak bir öfke var burada. Bir evet istiyorsunuz pişmanlığını ama bir de diyorsunuz ki asla yani onları ben hak etmiyorum. Bilmiyorum. Yani affeder miyim bilmiyorum. Ya o kadar şeyler var ki, e, üzülmüşlüğünüz var ki mucizelere tanıklık olacaksınız. Yani asla dediğiniz şeylerle daimalarınız olacak. Nedir? E, ummadığınız anda hiçbir şekilde hayır olmaz istemiyorum dediğiniz bir takım konuları hayatınıza çekecek ve bir şekilde ilerleyecek misiniz? Ne gibi konular bu arkadaşlar? Seni düşünüyor.
E, telefonda, mesajlarda, yani size gelecek olan o adım, düşündüğünü zaten dile getirmesi, buna bir adım atması aklınıza kişiden gelen ilk enerji. Düşüncemde sana bir mesaj atmak var. Pişmanlığımı söylemek var. Evet, bencillik ettim. Evet, güven, güvenemeyebilirsin, hata yaptım. Yapmamam gerekiyordu. Ama seni çok kıskanıyorum. Yok bak, merak da ediyorum. Hani ben senin alanında yokken ben seni görmüyordum, görmüyorum sanma. Ben seni hep baktım, izledim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimle görüştün, ne ettin, hangi arkadaşlarınla buluştun ya da ne paylaştın. Hepsine bakıyorum, görüyorum, haberim var diyorsunuz. En baştan başlama enerjisi. E peki ne olacak? En baştan başlamalar olacak. Nasıl? Of, ilişkiyi artık aynı çatının altında tutma ya da aynı evi paylaşma ya da ciddi bir beraberliğe, artık evlilik gibi ciddi bir ilişki boyutuna, nişan, söz, artık böyle evlilik enerjilerinizde, evliyseniz de çocukluk kadar, yani çocuk enerjilerine kadar artık daha mutlu, mesut bir şekilde ciddi bir beraberliğe adım atmak. Yani öngörü olarak olası gelecekle alakalı planlarınızı hayalinizdeki enerjileri hayata geçirmek gibi. Ne boyutta? Teslimiyet. Birbirinize teslim olacaksınız. Yani e, bir şekilde gözlerle, sözlerle, konuşmalarla oturma bir bağ kuracaksınız. Yani bir ortam kuracaksınız. Bir bağ e, bir şekilde e, tensel bir yakınlaşma olacak arkadaşlar. O sayede en baştan başlama enerjisine bir şekilde gideceksiniz. Yani bu ilişkinin adını mutlaka koyacaksınız. Yani arkadaşsınız, sevgili olacaksınız. Seni düşünüyor, aklındasınız. Farklı, farklı boyutlarda. Yani artık burada o kadar çok hayat var ki lütfen uyanı alın. Ama elinde sonunda karşınız taraf, karşı tarafta bir platonik bir aşkınız vardır diyelim, tamam mı? Ve bu insan artık hayatında ciddi bir beraberlik istiyordur ve ya da şöyle söyleyeyim, ilişki boyutuna geçmek istiyorsunuzdur ve onun tepkisini merak ediyorsunuz. Artık bu enerjide ellerin bağlanması, gözlerle bir şeyler ifade edilecek ve konuşmalarla bu şey bağlanacak. Yani artık en baştan başlama, bu ilişkinin adını koyma. E, birlikteliğiniz vardır, evlisinizdir, sıkıntılar vardır, problemler vardır. Asla barışmayız, etmeyiz, şöyle böyle barışmalarınız olacak. E ne olacak? İlişkiniz gitmeli gelmeli, ayrılmalı, barışmalı. Hatalar, yanlışlar pat gelecek. E, barışalım, edelim. E, blokajlar, engelleri olan arkadaşlarımız var. E ne olacak? Tamam, artık bu saatten sonra ben o blokajların hepsini kaldırıyorum. Senin istediğin bir ilişki boyutuna geçiyor, geçiyorum. Aramızdaki tüm engeller kaldırma çabasını göstereceğim diyen bir aklınızdaki kişi. Yani son buraya bağlanıyor arkadaşlar. Evet, seni düşünüyorum. Rüyalarımdasın, aklımdasın, hep e, düşünüyorum seni. E, niye giriyor aklıma, ne yapıyorum, ben niye böyleyim, çok mu hani e, hata yaptım, e, beni, beni, o da beni düşünüyor mu? Hep bu eylemleri var kafasında. Şu anda aklında öyle farklı boyutlardasınız ki Bu aralar çok fazla getiriyor aklına size. Ve bunun için gözyaşı akıtan bir aklınızdaki kişi var. Hadi bakalım neye bakalım? Hmm-hmm. Şuradan olası geleceğe bakalım. Sonra melek kartlarımıza geçelim. Olası gelecekte aklınızdaki kişiyle ne gibi bir bağ bizi bekliyor? Evet, aynı evi paylaşma, anahtarınız ortak olacak. Çok güzel. Ee, derin bir boşluktasınız bu ilişki enerjisinde. Aklınızdaki kişiyle kesinlikle olası gelecekte barışmalarınızın e, simgesi olacak. Kalbinizdeki o kırgınlıklar neyse onun yolunu o anahtarla o kilidi açıp, yani o sorun neyse çözmek istiyor. Sizin kalbinizdeki o kırıntıları toparlamak, hani durumu düzeltmek için gelecek, yani barışmak isteyecek. Yakında, e, bu çok yakında arkadaşlar. E, ve şu anda ilgi enerji çok yoğun. Size o kadar çok düşünüyor ki. Aynı evi paylaşmak istemesi, e, iki kişi var hayat kafasını çok karıştıran, abisi olur, iş ortaklarından biri olabilir. Kafasını çok karıştıran dış etkenlerin olduğunu söylüyor. Derin bir boşluğa düştüğünü söyledi. Evet, ben e, biraz gecikmiş olabilirim. Ama sorunlarımın olduğunu sen de çok iyi biliyordun. Ve ben bunlarla uğraştım. Kafam çok karmikti. Yani e, ben diyor hep sana böyle bir şeyler göndermek istedim. E, ama bir şekilde onu yapamadım. Belki cesaret edemedim. Belki korktum. E, ya da yanlış anlarsın ya da e, seni geçmişte kırdığım için e, itelersin, ötelersin diye çok korktum. Ama artık sana karşı aşkımı ifade etmek için tüm benliğimi kelimelerle, sözlerle bir şekilde ifade, bakışlarımla, e, hediyelerle kendimi sana ispat edeceğim diyen bir aklınızda kişi olduğunu söyleyebilirim. Ama boğaz çakrasında oldukça geciken enerjiler var. Yani o kadar zorluyor ki beni. Hani nasıl söyleyeyim? Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi o kadar sıkıntılar yaşıyor ki. Ee, üzüntüler, hani şu an bile belki onun enerjisinde belki sizi düşünüyor, belki sorunları hala daha devam ediyor. Belki keşkeleri çok yoğun. Ee, nasıl bir adım atmakla alakalı düğümleri, yani söyleyeceği şeyler zamanından geciken şeyler ve boğazına düğümlenmiş kalmış ve onu o kadar çok rahatsız ediyor ki şu anki alanında. Konuşmak istersin ya böyle ama zorlarsın böyle kendine, o boyutta arkadaşlar. Ama olası gelecekte ben bu ilişkide çok güzel enerjiler olduğunu söyleyebilirim. Evet, blokajlar var mı? Engeller var mı? Evet var. Ama bunları da aşacaksınız çok rahat bir şekilde, merak etmeyin. Dört büyük meleğimizin dört uyarı mesajı sizlere karşı neymiş? Ay çok güzel. Yeni yıla karşı harika bir yeni bir dünyaya merhaba deyin. Yeni bir dünya. Yani artık sen O sıkıntılar artık gidecek. Artık hayatına ışık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin çünkü sen çok sıkıntı çektin. Yani işte sıkıntı çektin, ilişki vurgularında sıkıntı çektin, haksızlığa uğradın her konuda. Artık bunun tamamen kapatma ve yeni bir dünyaya, yeni bir alana merhaba demenin vaktinin geldiğini. Ve bazı arkadaşlarımızın hayatına yeni birinin alması da söz konusu. E, tabii ki de melek kartının enerjisinde böyle bir vurgu var. Belki hayatınızda hiç kimse yok, yeni birini istiyorsunuzdur. E, geçmişler artık geçmişte kalsın, ben yenisini istiyorum diyorsunuzdur. Kesinlikle bu sizin hayatınıza girecekmiş. Özgürlük, yani artık böyle kısıtlamalardan kurtulacaksınız. Sizi boğan, üzen, sıkan, artık böyle daraltan insanlar ya da sık boğaz eden, tehdit eden artık ne varsa. Oh diyeceksiniz ya, artık bu benim sırtımda bir yüktü, ben özgürüm. Bir mahkemeniz vardır, bir probleminiz vardır. Hani geçmişten hala kopamamışsınızdır. O davanın sürmesi, o problemlerin şey olması, kavgaların devam etmesi. Artık yeni bir yılda her şey düzene girecek, dingin bir enerji, özgürlüğünüzün farkına varacaksınız. Oh diyeceğiniz bir alan ve bunun için zaten çok dua etmişsiniz. Melekler de bunun için çalışıyorlarmış zaten ve özgür olduğunuzun farkına varın artık. Yüreğindekini söyle. Bakın, boğaz çakranız aynı şekilde sizlerin de ve kalp çakranıza kadar yansıyan ve dönemsel sizin gözyaşlarınızı akmanıza sebebiyet veren blokajlarınızın olduğunu söyleyen kartlarımız bunlar. Yüreğindekini söyle. O kırılır mı? O incilir mi? Yok o üzülür mü? Yok işte o arkadaşım beni yanlış mı anlar? Yok patronum bana kızar mı? İşten mi kovar? Yok efendim. Sevgi boyutu içerisinde, saygı ve sevgi boyutu çerçevesinde ne bir enerjin varsa, ne bir sorunun varsa lütfen o yüreğindekini söyle, içine tutma. Sen huzursuz, sen rahatsız olma. Ee, evet, bilgelik. Kendinde öyle bir şey fark edeceksin ki yeni bir iş, yeni bir yetenek, elinde, enerjinde, zihninde, sosyal medyada öyle bir enerjiler olacak ki ve içindeki o bilgelik, o araştırma enerjisi, o senin o sessizlik vurgularında doğru yolu bulacaksın. Yani sen neye karar verirsen ver, bir iş fırsatı gelir, başka bir şey tarifi alabilirsin, oraya gitsem mi gitmesem mi ikilemde kalabilirsin. Sen neye karar verirsen ver, senin içindeki o bilgin olan parçan doğru yolu bulacak ve seni doğru yönlendirecekmiş. Evet arkadaşlar, ya da nedir bu? İki kişi arasında kalırsın. Kimi seçersen senin için en kısmetli, en hayırlısı olanı, en mutlu edeni olacakmış. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.